Çabuk olun. Mabette hazırlık yapmalıyız ve adak tepsisini de alın oradan.
Ne oluyor böyle? Demek evde karşılama töreni yapılıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar eve geldiğin için hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Artık geldin ya, sana bütün Marvari geleneklerini ve tariflerini öğreteceğim.
Sağ ol kızım.
Bunu kutlayalım. Yani babana ettiğin yemini bozduğun için.
Hayır Kavya. İstememene rağmen bu eve gelmemi kutlayabilirsin.
Vay, güzel replik. Ya bu elindeki şans armasına ne demeli? Yoksa gücüne güç katmak için mi? Çok korktum Swara.
Güzel. Korkmalısın. Çünkü senin yerinde olsaydım çok korkardım.
Hey dinle. Bence sen benden sakın. Gelincik.
Sen de benden. Çünkü burası bir film seti değil. Beceremediğinde ikinci çekim olmaz. Beni anladın mı?
Sen ne yaptın Kavya?
Lakşa, ben medyanın önünde yalan söyledim. Kimse bana vurmadı.
Biliyorum Kavya. Çünkü benim ailem asla böyle bir şey yapmaz.
Senin ailen mi Lakşa? Tek ailenin ben olduğumu sanıyordum. Çünkü benim tek ailem sensin.
Her neyse. Yanlış yaptım.
Lakşa, ben ne yaptıysam senin için yaptım. Onları evden kovmamın sebebi senin, senin mutluluğundu. Ve bu yaptığımı da onları medyaya rezil ederek evden kovmak için yaptım Lakşa. O zaman seninle uğraşmayı bırakırlardı. Öyle tabii Lakşa. Ailen sana her zaman yanlış yaptı sonuçta. Ragini gibi utanmaz bir kıza senden daha çok değer verdiler.
Hayır Kavya. Öyle olmadı. Sen yanlış anlamışsın. Daha önce ben de böyle düşünüyordum ama sonra evlenmemle sorunları olmadığını anladım. Sadece yöntemimiz yanlıştı. Eğer önceden Ragini ile değil seninle evlenmek istediğimi söyleseydim kabul ederlerdi. Ama oyun oynayarak yanlış yaptık.
Lakşa. Yani evlenmemiz yanlış mıydı?
Hayır, ben bunu söylemek istemedim Kavya. Tek söylemek istediğim yolun yanlış olduğu.
Üzgünüm Lakşa. Çok üzgünüm.
Kavya. Lütfen ağlama Kavya.
Lütfen baba, sen de Swara'yı çok sevdiğini biliyorsun. Ve oraya gitmesini isteme sebebim de ailenin çok zor bir durumda olması baba. Ve sonra o gece ben beni görmeye geldiler. Bugün kaza yaptığını duydukları zaman iyi olup olmadığını görmeye geldiler. Onlar zor durumdayken Swara neden yardım edemiyor baba?
Şeker, ilacın.
Sen de beni yarı yolda bıraktın. Swara'yı yemininden azat ettin.
Şekar,
Bu yüzden seni affedebilirim. Ama Swara'yı asla affetmem. Bu yüzden bu evde bir daha Swara'nın adı anılmayacak.
Ama baba Swara...
Duymadın mı? Asla dedim.
Sanskar, yemek yedin mi? Şey, şey getirdi. Uttara uğradı. O getirdi sütü. Bir saniye lütfen.
Swara, otur.
Evet.
Swara, şu anda ne düşündüğünü biliyorum. Ama bunları düşünmene gerek yok. Çünkü biliyorsun, ben kocan olmanın yanı sıra senin arkadaşınım. Merhaba Ragini, nasılsın? Hazırlıklar tamam mı?
Tüm hazırlıklar tamam.
Swara'ya veriyorum.
Ragini.
Merhaba Swara. Nasılsın?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Babam iyi mi?
Babam çok iyi. Birkaç gün sonra alçısı da çıkacak. Merak etme. Korkmana gerek yok. Dinle. Sakın bir şey söyleme. Sessiz ol.
Baba,
Mutlu oldun mu? Şimdi uyu. Çok geç oldu.
teşekkür ederim.
Bana değil. Sanskar'a teşekkür et. Kimse acını ondan daha iyi anlayamaz. Tamam. Ama telefonu böyle kapatamam. Önce gülümsemeni göreyim. Yüzün hep böyle gülsün Swara. Kapatıyorum. İyi geceler.
Teşekkür ederim Sanskar, çok teşekkür ederim. Senin gibi bir kocam olduğu için. Gerçekten çok şanslı bir kadınım. Çünkü kocam aynı zamanda benim arkadaşım.
O zaman Tanrı alın yazını güzel yazmış olmalı. Sana beni vermiş.
<laughs>
Şu koca gözlerini biraz dinlendirelim çünkü ağlarsan kızaracaklar. İç.
Ya sen?
Ben ne? Gitmiyorum. Merak etme, hayatım boyunca her zaman yanında kalacağım. Ve sıkılsam bile yanından hiç ayrılmayacağım.
Senden asla sıkılmam ben.
Çünkü buna izin vermem. Biliyor musun? Birlikte yaşlanacağız. Önce benim, sonra senin dişlerin dökülecek. Hadi hemen iç şunu bakalım. Swara, biz seninle evlendik. Ama artık bu evle de bir bağın var. Biz payımıza düşen mutluluğu aldık. Şimdi bu mutluluğumuzu evle paylaşmamız gerek.
Evet Sanskar. Ben senin yanındayken hep mutlu olurum. Ve bu evde her şey yoluna girene kadar da evliliğim tamamlanmış olmayacak asla.
Swara, senin yanımda olman bana büyük bir güç veriyor. Umarım, umarım bunda başarılı oluruz.
Olacağız.
Ee, Swara,
Hı.
evliliğinde mutluluklar.
Sana da.
Hadi o zaman sen üstünü değiştir. Çok geç oldu.
Herkese tatlı verdin mi?
Evet yenge. Ne oldu yenge? Aklında bir şey mi var?
Aslında şöyle ki ben mutfak törenini de tamamlamak istiyordum. Ama evdeki havanın tatsız olduğunu fark ettim ve sen de üzgünsün. Bunu senden isteyip istememeye karar veremedim. Ama...
Ben gelininizim yenge. Benden izin almana gerek yok ki. Emir ver. Mutfak töreni yapmak istiyorsan yaparız. Yengecim, eğer bu tören senin yüzünü güldürecekse o zaman kesinlikle yaparım.
Oo, büyük gelin. Sanırım tören yaparak kayınvalidemi etkilemek için senden de ders almam gerekiyor.
Tabii ki küçük gelin. Ders alman gerekiyor. Ve ilk dersin buraya bu kılıkta girmemen gerekir. Ve de ayağındakileri çıkarman. Ama neden bunu sana söylüyorum ki?
Olamaz. Sevgili büyük gelinden tatlı alamayacak mıyım yani? Tüh ya. Günüm berbat geçecek şimdi.
Çok üzüldüm Kavya. Sonuçta hataların cezaları olur, öyle değil mi?
Tabii ki. Ve cezamı çektiğime göre gidip yatayım bari. Değil mi? Hı? İyi geceler. Görüşürüz büyük gelin.
Yenge, yenge çabuk ol. Mutfak törenim için hazırlık yapmalıyız. Ve duyduğuma göre kayınvalidem çok katıymış.
Hmm. <laughs> Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Sanskar.
Swara.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Karıma bakıyorum. Bir sorun mu var?
Evet. Çünkü sen karına bakmıyorsun. Onun yolunu kesiyorsun.
Ne olmuş yani? Karımsam istediğimi yapabilirim.
Bay Sanskar Maheshwari, senin karın çok büyük bir evin gelini ve bugün ilk mutfak töreni var. Yani gitmem gerekiyor. Odamızda işlerim var ve yengem beni bekliyor.
Ne olmuş? Beklesin seni. Ben de ofise geç kalıyorum. Bir şey dedim mi sana?
Sanskar, delirmişsin sen.
Ne yapayım Bayan Maheshwari? Aşkın beni deli divane etti. Ah!
Sanskar, yürü hadi.
Swara,
Hmm.
demin odamız dedin. Bu hoşuma gitti. İyi bir başlangıç.
Görüşürüz. Sanskar, hiç düzelmeyeceksin. Bırak beni. Sanskar, sen...
Seni bırakamıyorum işte Bayan Swara Maheshwari. Senin hayatıma girmen çok zor oldu. O kadar kolay bırakamam. Bu arada bu sarı sana çok yakışmış. Etkilendim.
Teşekkür ederim.
Bize mutfak töreninde tatlı bir şeyler hazırla. O kadar tatlı olsun ki hayatımızı tatlandırsın.
Sağlığın nasıl? Evde her şey yolunda mı? Anne, Swara mesaj attı.
Ne yazmış peki? Nasılmış?
Anne, Sanskar'ın yanında. Mutludur tabii. Ayrıca sağlığımın nasıl olduğunu sormuş.
Evet, en kısa zamanda o evi almalıyız.
Siz komisyonu düşünmeyin. Ne kadarsa öderim. Siz sadece hemen alıcı ayarlamaya çalışın. Tamam mı?
Evinizi almak isteyen biri var. İsterseniz bugün onlara göstereceğim.
Tamam, gösterin. Ben evde olacağım. Tamam.
Şekar, hangi evden bahsediyordun? Hangi evi satıyorsun?
Bu evi satıp Bikaner'e gidiyorum işte.
Ne?
Evet.
Ama neden baba?
Sebebi ne olursa olsun kabul edecek misin? Söylemeye ne gerek var?
Baba, böyle söyleme. Söylesene, sorun ne?
Çok küçük bir ailem var. Ve yabancılar yüzünden yeterince perişan olduğumuz için bu kararı verdim. Artık yabancıların gölgesi evimize düşmeyecek. Biz bu evde kaldığımız sürece Swara'nın bir bahane bulup buraya geleceğinden eminim ve ben bu şekilde huzur bulamam. Bu yüzden bu evi satıp gitmeye karar verdim. Oldu mu?
Anne, Swara'yı nasıl böyle bırakıp gidebiliriz?
Aa, çabuk düşünsene Swara. Hem aklın nerede senin? Hayatta o kadar büyük sorunları çözebiliyorsun ama iş mutfağa gelince bir şey yapamıyorsun be kızım. Hiç anlamıyorum doğrusu. Bunu hiç.
Sujata?
Ee, e, yo abla, onu sevdiğimden söylüyorum aslında ben. Kızı üzmek için söylemiyorum tabii ki de. Düşün hadi, hadi bakalım.
Deniyorum ama ne yapacağımı bir türlü bulamıyorum anne.
Swara, sütlü tatlı yapsana. Hani eskiden hep Ragini annen ve babanla pazarları özel sütlü tatlı yaptığınızı anlatıyordun. Onu yapmalısın. Biz de böylece Gadodia spesiyelinin tadına bakmış oluruz. <laughs>
Aa, bu kız hala düşünüyor. Bak Swara, ya sütlü tatlı yap ya da sadece salata yap be kızım. Gerisini ben hallederim. Hadi biz gidip tabakları koyalım.
Hadi.
Aman, küçücük bir konuda bile hala düşünüyor. Nasıl olacak böyle?
Swara, Ragini. Şşt, şşt, ses çıkarma sakın. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Anne, sen neden geldin peki? Bence bizle aynı sebepten geldin.
Hı hı. Babam geliyor, babam geliyor.
Hmm.
Hırsızlık üstünde yakalandın Bay Şeker Gadodia.
Buraya yemek çalmak için gelmiştim. Ama siz hepsini yemişsiniz.
Bu da senin cezan işte. Hmm.
Evet.
Çalan sizsiniz ama. Ceza nedir?
Hiç bu kadar lezzetli irmik helvası yapılır mı ya?
Her seferinde gizlice gelip saklanarak yemek zorunda kalıyoruz.
Hemen bize gizli tarifini vermek zorundasın.
Hemen.
Öyle mi kızlar? Bugüne kadar bana tarifini vermedi. Neden size söylesin?
Hmm.
Güzel kızlarım benim. Size o tarifi vereceğim gün, baba evinden ayrılacağınız gün olur. Yeni eviniz yurt dışındaysa. Yani asla.
Yani asla.
<laughs>
Ama biz babamızı bırakıp asla bir yere gitmeyiz ki.
Ama biz babamızı bırakıp asla bir yere gitmeyiz ki.
Hmm.
Hı hı.
Evden annemi arayıp sorayım bir.
Alo?
Elini başımın üstüne koyup yemin et. Bir daha bu eve adımını atmayacaksın. Eğer atarsan babanı bir daha göremezsin. Bugün onun gözünde ne benim ne de bana ettiği yeminin değerinin olduğunu anladım. Sen olduğunu biliyorum Swara. Ama bu şekilde konuşarak beni ikna edebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. İnsanlara göre kızlar başkalarının servetidir. Ben bunu kabul etmemiştim. Ama sen insanların haklı olduklarını kanıtladın.
Şeker.